Evet sevgili dostlar, bugün yeni bir uygulama Renault Scenic üçüncü kasa aracımla koltuk ısıtma sistemi yapacağım. Ee, biliyorsunuz Türkiye'ye girişi koltuk ısıtma sistemi yok. Elektrikli hafızalı koltuk ısıtmalı bir koltuk tipi var. Bu Türkiye'ye satış yapılmamış. Bunun yerine biz koltuk altında bir tesisatının geldiğini tahmin ediyorum. Normalde bu ünite universal bir malzeme. Ee, AliExpress'ten satın aldım. beş yüz altmış T L galiba, yanlış hatırlamıyorsam fiyatı vardı. Ee, gümrük, kargo her şey dahil. Yaklaşık on, on dört gün, on beş günde geldi elime. Ulaştı. Şimdi bunu nasıl yapacağım bir tasarısını yaptım, böyle düşünün. Şimdi düğme farkları var. Çeşitli tipleri var düğmelerde. Ben şu küçük düğmeyi özellikle istedim. Çünkü burada böyle bir alan yoktu. Orijinalde koltuğun yanlarında oluyor arkadaşlar. Şuralarında oluyor. Koltuğundaki plastiğin şuralarda oluyor. Görünmüyor. Yani yeri hoş değil aslında. Güzel görünmüyor. Ee, o yüzden yer olarak bu düğmeleri nereye koyabiliriz diye düşündük. Aklıma iki üç yer geldi. Bir tanesi şurası. Şu nokta, şu alana yapmak. Diğerini sağını şu alana. Left right şeklinde montajını yapmak. Bir e, başka bir fikirde ise şuralara yapmak. Şu boşluklara sığar sığmaz. Sanırım sığacak e, ebatlarda. Şuralara. Burası biraz kalabalık. E, sabitleyici, otomatik park fren kolu düğmesi olduğu için. Üçüncü bir şık da şurası. Burası biliyorsunuz e, touch versiyonlarında şuraların yerleri. Yani U S B A U X çıkışının olduğu kısım. Burası boş kapak. Bana çok daha e, yani en azından sağa solu keçip, e, şey kesip biçme yerine burası daha uygun gibi geliyor. Ebatlar da küçük olduğu için yirmi milimetreymiş dış çap. Şuradaki çapı, dış çember çapı. Dolayısıyla yirmi milimetre buraya sığacak. Hem kapaklı olduğu için bu alana yapacağım. Bağlantısı universal tipte şöyle veriyor. Diyor ki arkadaş dört tane kablosu var. Şöyle gösterelim. Ee, şase hattımız negatif hat. Aküden gelen pozitif artı Şu kontak sonrası on iki volt kırmızı. Son dördüncü kablo ise e, ışıklar açınca, elektrik açınca lamba aydınlatma. İç aydınlatma lambalarının içindeki ampullerin geldiği turuncu hat olarak veriyor. Arkadaşlar ön koltuğu sökmek için T kırk şöyle netleştirelim. T kırk şu anda açıyorum. İki önde, iki arkada. Diğer kısım ise burası. Daha sonra emniyet kemeri tokasını şurada bir boşluğu, bir yerde boşluğu olacak. Şunu hissedeceğiz. Şuradan bastırıp tokayı çekip yukarıdan çıkaracağız. Hava rüzgarlı, o yüzden hızlı ve kısa kısa videolar çekeceğim. Arkadaşlar emniyet kemerini sökmeyi göstereceğim. Şuralarda bir yerde bir hatta bir boşluk olacak. Şöyle yokluyorum. Evet, şurada bir boşluk var. Heh. Şuraya gelen kısmı da yaylı görüyorsunuz. Buradan söküyoruz. Şu an gördüğünüz gibi koltuğumuz boşta. Arkaları söktük. Önleri söktük. Evet, şurada bir soketi. Şuradaki soketi ayıracağım. Buradaki soketi ayıracağız. Daha sonra boşa çıkacak. Evet arkadaşlar, koltuğu bodruma indirdim. Şöyle düşünün. Şurada gergiler var. Şurada. Bunlar nereye gidiyor? Şuraya. Şuraya. Bu da aynı şekilde yan tarafın. Şöyle alıyorum. Şunlar Amerikan fermuarı cırt cırtlı. Yırtmadan yavaşça alacağım.
Evet arkadaşlar, kumaşı ayırıyoruz. Ayırırken şu bazı yerleri sıkı tutmuş. Bazı noktalarda ise böyle kalkmalar oldu. Ya daha önce mi böyle kaldığımız sanki beraber geliyordu. Sıkıntı değil. İki tarafına bali sürüp Japon olmaz. Bakın burası sağlam. Şu kısımlarda kalkmalar var. Bunları şurada bir noktada var. Aynı keza. Bunları bali ile yapıştıracağım. Şu noktalar geliyor, oraya geliyor. Evet arkadaşlar, yerleştirdik. Şuraya bali çektik. Bunlar artık gelmiyor. Şurada hafif aşınma vardı. Sünger dökülmesi. Orayı destekledik. Arkaya doğru uzattık. Evet. Bu şekilde tekrar döşememizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Sırt kısmını da yine bu şekilde geçireceğim. Şuraya bir yuva açtım. Kabloyu yerleştirmek için. Aynı şekilde sırt kısmı şuraya gelecek. Şöyle. Arkadaşlar boş kapak. Dış çapı yirmi milimetre. Şöyle olacak. Evet. Şuraya gelecek. Şuna işaretimi yaptım. Evet arkadaşlar. Düğmeleri yerleştirdik. Herhangi çıkma yok. Sıkı geçme. Şöyle. Gayet iyi oldu diye düşünüyoruz. Evet. Koltuk ısıtma sisteminin bitiriş son videosunu çekiyorum.
Gördüğünüz gibi düğmeleri buraya bırakmıştık. Yerleştirdik. E, dört tane kablosu vardı. Her iki koltuk altında şase ve akü e, kabloları tesisat oraya kadar zaten geliyor. E, üçüncü kablo sol eşiğe koymuştuk. Sarı kontak sonrası şu sol eşikti. Kontak sonrası on iki volt, canlı on iki volt. Yani araç çalışınca devreye giren. Dördüncü turuncu kablosu ise bizim araçlardaki mavi kablolarımız. Ee, iç aydınlatma lambasının, yani düğme altındaki lambalarla beraber çalışan kablosunu buradan bağlamıştık. Nasıl çalışıyor? Çalışma sistemi nasıl? Aracı çalıştırıyorum. Araç çalıştığında gördüğünüz gibi herhangi bir otomatik başlamıyor. Kendi isteğimize bağlı. Düğmeler left, right şeklinde ayrıldı. Ee, üç kademeli. üç kademeyle başlıyor. Yaklaşık bir buçuk dakikada e, rahatlıkla hissedilir derecede ısıtma başlıyor. Üzerine basarak kademeyi düşürebiliyoruz. Ee, iç aydınlatma lambasına demiştik ki bu sabitleyicinin altındaki mavi kablodan bağladık. Onda şu güzelliği var. Şuradan gösteriyorum. Aydınlatmayı şöyle açtığımızda gördüğünüz gibi lambalar da aydınlatmış oldu. Kapattığımızda aynı şekilde kapanıyor. Şu anda hemen başladı e, koltuk ısıtma hissedilmeye. Bir güzel tarafı da şu oldu. Aküyü koruma amaçlı aracı stop ettiğimizde unutma ya da yanlışlıkla basma gibi bir olasılığı yok, çalışmıyor. Akümüzü koruma amaçlı. Bu da gayet güzel bir uygulama olmuş oldu. Ekranı açtık. E, koltuk ısıtma uyarısı. Fakat e, tetiklemeyi bir türlü yaptıramadığım için ekranda e, o işlemi yapamadım. Sağ olsun Saltık Buğra kardeşimle çok uğraştık. Bir gariplik vardı. Beceremedik. Daha doğrusu ben beceremedim. Olmadı. Uyarı sürekli kalıyordu ekranda. Uyarı e, hoş olmadığı için ben onu kaldırdım tekrar. Şu an bu şekilde çok güzel, kışın soğuklarda çok faydalı olduğum bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Hepinize saygılar, selamlar olsun.